Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Üniversiteye yerleşen arkadaşlarımıza bir kere daha hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. E-kayıtlarımız başladı. E-kayıtlarımızı birlikte yapacağız buradan ve geçtiğimiz yıllarda çok büyük çoğunluk üniversiteye gitmeden e-kayıt yapmıştı. E-kayıt yaptıktan sonra tekrar üniversiteye gidip kayıt olmanıza gerek yok arkadaşlar. O hatırlatmayı yapalım. E-kaydımızı yaptıktan sonra da süreç boyunca yapılacakları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Okullar açıldığında ders seçimi, ders kaydımız var. İkinci öğretimler harç yatırmaları gerekiyor ve yine bugünlerde yurt başvurusu ve burs başvurularını birlikte yapacağız. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. E-kayıttaki belgelerimiz resmi belgedir. Barkod numarası sayesinde teslim ettiğiniz kurumlar belgenin doğruluğunu sorgulayıp teyit edebilirler. Sahip olmanız gereken tek şey e-devlet şifresi. Bundan sonra bütün işlerimizi e-devletten yapacağız arkadaşlar. Öğrenci belgesinden tutun da burs yurt başvurularına kadar. Dolayısıyla e-devlet şifreniz yoksa hemen PTT'den alıyorsunuz. Adres satırımıza e-devlet yazalım. E-Devlet'e giriş yapalım. TC kimlik numaramızı ve e-devlet şifremizi yazdık. Kimlik doğrulama isteyebilir daha önceden girmemişsek. Arama butonuna üniversite e-kayıt yazalım ve karşımıza çıkıyor sunulan hizmetler. Öncesinde şu hatırlatma: e-devlet profilindeki e-posta ve cep telefonu bilgilerinizin tanımlı ve doğrulanmış olması gerekiyor. Cep telefonu ve e-postayı şimdi güncelle diyelim. Tabii daha önce doğrulanmışsa bu uyarı çıkmaz. Cep telefonunuza gelen mesajı buraya yazalım ve aynı şekilde mail adresimize doğrulama kodunu yazalım. Bundan sonra bir daha girişlerde sorun olmayacak. Şimdi arkadaşlar olası hatalar, şu ekranda gördüğünüzden bir tanesi çıkarsa işleminize devam etmeniz mümkün değildir maalesef ki. Zaten bir sorun yoksa kayıt formu direkt karşımıza çıkıyor. Bilgilerinizi kontrol ediyorsunuz. Eksiklik veya yanlışlık varsa tabii ki işleme devam etmeyin. Sorun yoksa görüntülediniz, dikkatlice okudunuz, tümünün eksiksiz ve doğru olduğundan emin oldunuz. Sayfadaki tüm uyarıları, duyuruları okuyup anladıysanız bakın buradaki alanda evet yazıyor. Evet yazdıktan sonra başvur düğmesine basarak işlemi tamamlayın. Başvuru tamamlandığında bu ekranda barkodlu elektronik kayıt belgesini görürsünüz. Dosyayı indir bağlantısını kullanarak bilgisayarınıza kaydedin. Dosyayı bilgisayarda açmak için PDF açabilen programlarınızın olması gerekiyor. Belgenin çıktısını almak için tarayıcınızda bulunan yazdır komutunu kullanmayın. Çıktı almak için önce belgeyi bilgisayara indirin, ardından inen dosyayı açarak yazdırın. Bir önemli nokta, eğer belgenizi yazdırma imkanınız yoksa barkod numarasını ve TC kimlik numaranızı belgeyi vereceğiniz kuruma iletmeniz yeterli. İlla belgeyi çıktı almanıza gerek yok. Önemli olan barkod numarasıdır. Bakın burada görüyorsunuz. Kayıt olduktan sonra hizmete tekrar girdiğinizde yerleştirme ve kayıt bilgilerinizi tekrar görüntüleyebilirsiniz. Kayıt esnasında oluşturulan o barkodlu belgenize üniversite e-kayıt belge sorgulama hizmetinden tekrar erişebilirsiniz. Bundan sonraki süreçte yurtların ve bursların başvurularını yapıp arkasından okulumuzda ders kayıtlarımızı yapacağız arkadaşlar. Bildirimleriniz açık olsun. Herkese hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.